Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Rıfat Toqgöz ben. İstanbul'daki yerel seçimlerle alakalı Metropoll Araştırma Şirketi'nin yaptığı son anketin sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada belirteyim, kaynak Metropoll. Buradaki ankete göre Ekrem İmamoğlu şu anda tek başına %34.7, Murat Kurum %32.1, Meral Danış Beştaş %4.9, Buğra Kavuncu %2.5, Azmi Karamahmutoğlu %2 ve Mehmet Altınöz 1.8 oy oranına sahip. Tabii bu kararsızlar dağıtılmadan önce. Peki kararsızlar dağıtıldığında sonuç ne oluyor? Kararsızlar dağıtıldığı zaman Ekrem İmamoğlu %43.5, Murat Kurum %40.2, Meral Danış Beştaş 6.1'e çıkıyor. Buğra Kavuncu yine 3.1, Azmi Karamahmutoğlu 2.5 ve Mehmet Altınöz %2.3 oy oranına sahip oluyor. Evet, şimdi gelelim benim yorumuma. Şimdi benim yorumum şöyle. Burada kararsızlar dağıtıldığında Ekrem İmamoğlu %43.5 ile seçimi kazanıyor diye Metropoll Araştırma Şirketi belirtmiş ama bana göre Murat Kurum şu anda önde ve seçimi en az 5 puan farkla kazanacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Çünkü Ekrem İmamoğlu tek başına 52 adayla yarışıyor bu yarışta. Kendisi hariç 51 artı devlete karşı sürdürdüğü bu yarışı bana göre kazanma şansı yok. Yaptığı hizmetler falan, bunlar tabii ki güzel şeyler. Bunları eğer kendini anlatabilirse belki birkaç puan daha arttırabilir oyunu. Ama Murat Kurum karşısında Ekrem İmamoğlu'nun şansı yok. Daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve devlete karşı Ekrem İmamoğlu'nun şansı yok. Burada tabii Özgür Özel'e de CHP yönetimine de bir eleştiri getirmek istiyorum. Ekrem İmamoğlu'nu bu süreçte oldukça yalnız bıraktılar ve bırakıyorlar. Burada Ekrem İmamoğlu'nun izleyeceği strateji son derece önemli. Zira Cumhurbaşkanı ile polemiğe girmeyi bırakıp artık projelerini anlatmaya başlasa iyi olur diye düşünüyorum. Aksi takdirde Murat Kurum şu anda 1-2 puan önde. Her ne kadar bu anket şirketi Ekrem İmamoğlu'nu önde gösterse de öyle yarış ya da seçim çantada keklik değil. Kazanana hayırlı uğurlu olsun şimdi.